Evet, bilerek savcılığın önünden başlatıyorum ki videoyu arkadaşlar. Bunu yaptığımı bilin. Benim hakkımda asılsız iddialar vardı ve dün 2 gün önce attığım videonun başlığıyla alakalı asılsız iddialar ve kötü ithamlar, şahsıma hakaretler vardı Twitter'da. Twitter'da beni linçlemeye denediler ve sonrasında zaten hesabı da korkup kapatmış. Birkaç kişi de canlı yayında bu durumdan bahsetmemden ötürü muhtemelen haberleri oldu ve hesaplarını kapatmayı denemişler. Ancak bu işler öyle işlemiyor. Sizleri uyarmıştım. Şimdi onları davaladık arkadaşlar. Davalandınız. <laughs> Davalandınız. Yapacak bir şey yok. Sonra da bu ortamın, bu topluluğun toxic bir yer olmaması dileğiyle. Videonun devamında canlı yayında konuyu tamamen anlattım ve açıkladım. Dinlemek isterseniz haberiniz olsun.
Orijinal içeriği niye değiştirdin? Amaç ne dedim? Bak bu bir eleştiridir, tamam mı? Bu bir hakaret değil, bir şey değil. Hani sen bana bunu sorabilirsin. Orijinal içeriği niye değiştirdin? Başlıktan bahsediyorsun değil mi? Çünkü normal başlık, orijinal başlık evlen, eğlen, öldür. Öp, evlen, öldür de var. Evlen, eğlen, öldür de var. Bunun orijinali bu. Peki ben niçin orijinalini kullanmadım? Çünkü arkadaşlar öldür kelimesi bizim ülkemizde bence artık hoş karşılanacak bir şey değil. Tamam mı? Bizim bu insel muhabbetleri var ya. İnsel muhabbetlerinden ötürü bu tarz bir şeyi başlıkta, içeriğin içerisinde kullanmak istemedim. Anlıyor musunuz? Ben bu kadar ince ve düşünceli bir insanken bu zihni bozuklarda benim o patlat kelimesini almış, evirmiş, çevirmiş, linçlemeye çalışıyorlar. Vallahi 31'den beyniniz çürümüş ya. Vallahi beyin fonksiyonlarınız bırakmış çalışmayı. Bir kalkın, bir çimene falan dokunun. Bir çıkın bakalım dışarı. Dışarıda güneş var. <laughs> Gökyüzü var dışarıda. Bir hava, oksijen alın. Oksijen çekin içinize, 31 çekmeyin artık. Ben kalkıyorum bu kadar bunu düşünüyorum. Milletin kastettiği şeye bak. Eğlen evlen patlat videosunda beni linçlemeyi denemişler. Patlat dedim diye. Patlat dedim diye. Ve videoda 40 defa diyorum ki arkadaşlar bakın diyorum. Yayında da çünkü aynı soru geldi. Abi patlat ne anlamda yani? Ben de videoda da diyorum arkadaşlar patlat yok etmek demek. Yani bunu patlat yapıyor olmamın sebebi, hatta bu kadar detaylı bir şekilde videoda da açıklıyorum. Bunu patlat yapıyor olmamın sebebi kısa ve başlıkla uyumlu olması için. Yani eğlen evlen yok et yine hece olarak okey ama eğlen evlen patlat daha uygun başlık açısından. Hani parantez içinde bir de yazdım. Hani millet o ne kadar çirkin, patlat yazılır mı buraya? Ya aga bana mı takıldınız ya? Toplulukta literal olarak pedofili var. Ona da hiç kimse dokunmuyor. Gelmiş bana nasıl patlat yazarsın? Genshin fanların kafası iyi değil gerçekten, her boku böyle. Ya abi taksınlar ya, vallahi taksınlar. Hiç. Ben de bilmiyordum biliyor musunuz ha linçlendiğimi. Tuğçe var bizim şeyde, Kick chat'inde. Tuğçe yazdı bana Instagram'dan. Abi dedi senin son attığın YouTube videosuna çok garip yorumlar gelmiş falan, gördün mü dedi. Hangi videoyu attığımı bile hatırlamıyorum. Hakikaten, çünkü hepsini otomatik ayarladım ve yorumları okumuyorum ben. <laughs> Sonra Öyle deyince bakmadım ilk yorumlara. Video hazırlıyordum bugün yine. Video editliyordum. Bir bakayım dedim. Oo sen nasıl patlat yazarsın oraya? Ne kastetmek istiyorsun? Lan ne kastetmek istediğimi videoda açıklamışım zaten. Dinlememişsin videoda beni. Kalkmışsın ooo buraya nasıl patlat yazarsın sen ne ima etmek istiyorsun? Beyin yok yemin ediyorum ya. Beyin yok. Türkçesi de yok. Dinleme şeyini de gerçekleştiremiyor. İcraatini de gerçekleştiremiyor. Dinleyemiyor da. İzleyemiyor da. Şimdi hem dinleyemeyen hem izleyemeyen biri YouTube'da nasıl var olabiliyor ben onu da anlamıyorum. Üç kelime biliyor, ateş yakabiliyor. Bu ağlayan ağlasın, ben yorumlara bakmıyorum bile. <laughs> Görkem iki yayındır bir enerji gelmiş, iyi şeyler oluyor. İyi şeyler oluyor. Ben bugün mutluyum. Yorgunum ama <laughs> mutluyum arkadaşlar valla. Sadece yorgunum, çok yorgunum ya, inanılmaz yorgunum. Hoyo'yu da patlattık abi. Ya asıl problem patlat abi, ben amacını açıkladığım bir şekilde patlat yazıyorum ona, bu olay oluyor. Ama bazı isimler gerçekten de belirli oranlarda suç sayılabilecek şeyler yaptığında cinsel anlamlarda kimsenin umurunda değil. Niye ben yapınca sıkıntı oldu? Ya hani ben bunu videoda da açıklıyorum, patlat mevzusunu detaylı detaylı açıklıyorum tepki çekmemesi adına. Çünkü anladım yani yayında bana dediniz abi dediniz yani bu yanlış anlaşılabilir dediniz. Ben de dedim ki hiç yanlış anlaşılmaya gerek yok arkadaşlar dedim, açıkladım. Asıl problem kelimeyi diğer anlamda anlamaları bence, senlik bir durum yok. He aynen abi. Yani ben patlatı böyle varsaymıyorum. E sen oturmuşsun patlatı kendi kafanda bu şekilde kurgulamışsın. Benim suçum mu aga? Boş ver abi, sansasyonel başlık hep işe yarar. Yani sansasyonel başlık atmak istesem daha farklı bir başlık atardım mesela Hilal. Kesinlikle. Ama derdim sansasyonel bir başlık da atmak değildi. Düzgün sıralı bir başlık atmaktı. Şimdi normalde onun orijinali şudur arkadaşlar. Eğlen evlen öldür. Tamam mı? Ama öldür kelimesi bak hani bu yanlış anlaşılabilecek bir şey de değil. Hani dümdüz öldür. Bu hoş bir şey değil toplum içerisinde. Ben bunu ne dedim? Hatta yayını da açıkladım size. Arkadaşlar dedim öldür yazamam ben oraya, yazmam. Çünkü bu kötü duruyor. Yanlış anlaşılır. Hani ben bunu değiştiriyorum dedim. Patlat yapacağım dedim. Sonra patlatın da kendi içindeki olayını açıkladım. Nasıl bir zeka seviyesi aga ya? Hani videoyu size bir şey göstereceğim. Bekle bak. Şimdi arkadaşlar bakın bu benim yaptığım thumbnail. Ben bunları biriktiririm her zaman. Bakın ne demişim? Eğlen demişim. Buraya da en sevdiğim karakteri koymuşum. Ganyu'yu koymuşum. Evlene de zaten hani ilk karakterimizdi. Columbine'yi koymuşum. Hani bağlılık açısından falan onu zaten şey yapmıştık. Şimdi patlata da Arlecchino'yu koymuşum. Onun da sebebini videoda açıklamıştım. Ben çok samimi bulmuyorum falan karakteri diye. Bakın, patlata kırmızı yapmışım. Tamam mı? Yani öldürmek, yani ölümü çağrıştırsın diye hani yok etmek. Kırmızı yapmışım ve bakın işte Ganyu Columbina renkliyken Arlecchino farkındaysanız siyah beyaz arkadaşlar. Bakın görebiliyor musunuz? Yani hatta biraz da bak görüyor mu bak siyah beyaz. Niye siyah beyaz arkadaşlar? Niye siyah beyaz? Hani ölümü çağrıştırsın, hani öldürdüm gitsin artık bu listeden diye siyah beyaz yaptım. İnsanlar da çıkmış. Oo sen ne kadar çirkin bir başlık bu, nasıl patlat yazarsın? Birincisi kanal benim. İkincisi içerik benim. Üçüncüsü yayın benim. Hani ben oraya zaten patlatı kötü bir niyetle de yazmadım. Videonun içinde de açıklıyorum bir daha. Ha. Dakikalarca açıklıyorum bunu. Onu da dinlememiş. Twitter'dan mı? Twitter'da mı olay olmuş bu? Ananı. Twitter'a mı düştük? Twitter Allah'ım.
Allah. Twitter'a düştüysek sıkıntı var. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya aga. Hem thumbnail'da bunu yansıtmışım. Görsel. Görsel iletişim okuyan var mı aranızda? Görsel iletişim var mı benim chatte şu an okuyan? Benim anlatmak istediğimi anlıyordur o şu an yani. İki karakteri renkli bırakırken Arlecchino'yu siyah beyaz yapıp patlatı videonun içerisinde ayarlayıp bunun rengini kırmızı yapmış olmam falan. Hani bunlar birer görsel iletişimdir ve ne demek istediğimi zaten onlar daha iyi anlıyor, tamam mı? Patlatı nasıl bu kadar çarpıtabilirler? Abi bunların kendi zihinleri çarpık, tamam mı? Sabah 31 ile kalkıyorlar, gece 31 ile uyuyorlar. Bütün günde hentai'ye bakıp 31 çekiyorlar. Ama işte lafa gelince bir başkasını böyle yakalayacaklar. Başarılıyız ya arkadaşlar. İşte engel olmaları lazım. Bunların varlık amacı bu. Başarılı insanı tutup aşağıya çekmeleri lazım. Ama bu insanlar beni aşağıya çekemez. Ben bunların, bu kötü insanların yorumlarını dahi okumamıştım. Kick chat'inden Tuğçe bana Instagram'dan haber verdi diye haberim oldu. Birkaç saat sonra da merakımdan birkaçına baktım. Aa baktım böyle zeka seviyesi çok düşük yerlerde. <laughs> Dedim kapat kapat dedim, hadi kapat, okumaya değmez. Yani böyle zeka seviyesi düşük insanlar isterse beni Twitter'da linçlesin, isterse gelsin YouTube'da linçlemeyi denesin. Ama ben haklı taraf olduğum için haklının acelesi olmaz. Benim hiçbir şekilde de umurumda olmaz bu tarz insanlar. Gençliğini azalt değil abi. Bu patlatı çarpık bir şekilde anlayıp beni linçlemeye çalışanlara tek bir cevabım var. 31'i azaltın abi. Erkekli kızlı. Vallahi 31'i azaltın. Beyniniz erimiş. Bence de zaten böyle bir sayfa olmaması lazım. Çünkü tam bir beyin tutulması olurdu. Yani bu tweet'i kim attıysa artık. Vallahi bakın ben neredeyse gerçekten de her gün canlı yayındayım. Varsa benimle tartışmak isteyen gelsin, medeni bir şekilde tartışalım. Ben tartışırım. Tartışmayı da severim. Haksızsam da haksızlığımı kabul ederim. Ama haklıysam ve karşı taraf beni zorbalamaya çalışıyorsa oturur yatağının başında hüngür hüngür ağlar. Yeni sildiyse yayına gelmiş demek. Ha, yayında mısın sen şimdi? Umarım dediklerimi kendin için öz eleştiriye almışsındır. Kendi yaptığını bir sorgulamışsındır. Yani ben nasıl böyle bir saçmalık yaparım diye. Ben nasıl böyle bir yaftalamada bulunurum diye. Umarım kendini öz eleştirmişsindir bir kendini böyle. Aklını da başına almışsındır abicim benim. Dur bakalım dur. Oy bu ne? Bu ne bu ne? Hesabın ismi Sunday Pussy Juice zaten. Ve bu insan altına bulanma emojisi atıyor. Merak ettiğim şey kendi ismine mi atıyorum bunu? Yani ben olsam kendi ismimi atardım o emojiyi. Yani Sunday Pussy Juice nickname'li birisi benim yargılayacak. Ha, o işi geçin. Şimdi arkadaşlar evet zeka turnusolu. Baba baba alttakine de bak. Vay kralım. Aa baba siz misiniz ucube yoksa ben miyim? Bir şu turnusole bir bakın, sıraya bir bakın. Oğlum sizin beyniniz bulanmış. Ben patlatı orada bir videoda açıklıyorum ama işte siz nickname'inizi Sunday Pussy Juice yapacak kadar beyniniz 31'den sulandığı için patlatı farklı anlıyorsunuz. Ne yazık ki aynı beyne sahip değiliz sizinle. Aynı zeka seviyesine de sahip değiliz. Benim ucube olduğumu düşünüyorsanız lütfen gidin bir aynaya bakın. Hele şu yorumlara bir dönüp bakın. Patlat ne göt deliği. Ben öyle bir şey demiş miyim hiç? Dönün bir bakalım. Video duruyor. Nerede lan benim videom? Bak.
Patlat yok olmak. Yok olmak. Şöyle güncelleyelim. Patlat deyince yanlış anlaşılıyor çünkü. Patlat neydi?
Ben çok chill bir adamım.
Sandron. Arkadaşlar.
Ama arkadaşlar beni linçlemeye çalışacak varsa gücü yetecek olan.
Sandron çok donuk ya. Eğlensen eğlenilmez, evlensen evlenilmez.
Patlat abi. Yok et. Kukla mahveder bizi. Ha kukla lan doğru. Clink clank de yapabiliriz.
Bak yanlış anlaşılmamak için ne diyorum? Patlat abi yok et diyorum bak. Yine halen daha o yanlış anlaşılmadan kaçınmak için ifade ederken patlatın yanına yok ol falan diyorum. Ben ama çok keyifliyim arkadaşlar.
Evlen aynı ekleri kullanıyorlar ya, bir de patlatı koyduk oraya başlık olsun diye.
Hiç sinirli falan da değilim. Umurumda bile olmaz bu linç. Bu linç bana yarar sadece.
Ya eğlenirsin işte.
Beni mutlu eder. Şuradaki zeka turnusolüne bak. Cetvele bak aga. Sunday Pussy Juice isimli çocuk beni bu konuda ki ben burada ne kadar saygılı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum ve patlatın sadece başlık için olduğunu anlatmaya çalışıp parantez açıyorum yanına yok olmak yazıyorum ve ifade ederken de diyorum ki patlat yok ol falan diyorum. Ve Sunday Pussy Juice isimli arkadaş beni yargılamaya falan kalkıyor. Altına bir de bak patlat ne göt deliği. Ben burada şu video yaparken 25 dakikalık video bir kere dahi böyle argoya girebilecek bir cümle kurmuyorum. Argo cümle dahi yok. Çünkü ben öyle biri değilim. Cinsiyetçi bir yaklaşım da yok. Biz bu videoyu ilk yaptığımızda benim cinsel yönelimim straight olduğu için kadınlardan başladık. Sonra erkeklere de döndük. Bunun erkek kısmı da var. Ve ben bu kadar saygılı davranırken kalkıp Sunday Pussy Juice nickli birinin yorum yaptığı yerde kalkıp bir başkasının patlat ne göt deliği yazması zaten her şeyi açıklar durumda. Ama helal olsun size. Sizin ne kadar çarpık, iğrenç bir zihniyetiniz varsa arkadaşlar. Benim yazdığım başlık attığım patlat kısmını siz buna yormuşsunuz ki buna yorulmasın diye defalarca kendimi video içerisinde açıklıyorum. Bilemedim ya. Var mı daha rezil bir SS var mı bundan daha rezil bir SS? Abi sen de iyice bozdun ha. Patlat ne? Helal lan kargocu Tartaglia. Teşekkür ederim canım benim. Benim derdimi anlatmış zaten. Ben kendi videoda anlattım derdimi ama işte. Kelimeyi yok etmek amacıyla kullandığını iddia ediyor ama oradan mal gibi mi görünüyoruz ya? Of iğrenç. Oğlum zaten amacımı açıklıyorum. Amacımı açıklıyorum. Ben senin patlat diyerek ne? Ben sence sana mı muhtacım? Mal gibi mi görünüyoruz? Sanki biraz. Sanki biraz. Bir de bu yanlış anlaşılacak ehe çekmiş. He, patlat nasıl anlaşılması klik alacağım diye eşek olmuşlar diyor. Lan oğlum klik alacak olsam ben oraya daha deli dehşet şeyler yazarım. Benim sence kliğe ihtiyacım var mı? Kliğe ihtiyacı olan son kişiyim ben bu toplulukta. He, küfür de etmişsiniz. Mesela yani ben sizi tutup bunları dava mı etsem lan size? Sizi dava edip herkese bir örnek mi olsak acaba? Şey o patlak şey ya öldür anlamında aynen gerizekalı herif. Böyle rezil bir şey yazacağın normal öldür evlen öp yazardın iğrenç herif. Ya siz ne kadar iğrenç zihniyetleri olan insanlarsınız ve kendimi bu tarz yanlış anlaşılmalar olmasın diye açıklarken sizin kafanız sadece bunlara çalıştığı için 31'den beyniniz çürümüş. Bunları dava mı etsek ya? Kafasını patlatmak lazım. Evlen pornosfer. Oğlum git bir ismine bak önce ya. Bir ismine bak önce. Pornosfer diye isim mi olur oğlum? Bu adam da bozdu yeminle. Bunlardan 100K para çıkmaz da bunlardan çıkarttığım paralarla size belki dağıtabilirim yani. Yaşları küçüktür. Anası babası oturup elinde mahkeme kararını gördüklerinde büyük ihtimalle hesabı gizlemişler. Büyük ihtimalle hesap gizlenmiş. İşte baba olacağım. Benim çocuğumun attığı tweet gelecek önüme. Bir başkasına böyle çok Ataymış bunun ismi de. Ata burjuvaziken babacığım marjinallik yahu. İki tane hesabı falan var herhalde, bir de anlamadım. Üstte ata sosyalistmiş, bir de burjuvaymış. Ata sen burjuva olsan ne olur bu zeka seviyesiyle? Sen bu zeka seviyesi burjuva olsan ne olur? Lütfen olma. Ya bir bakıyorum çocuğumun Twitter ismi pornosfer. Ya bunları
<laughs> Korunmalı bir hesap ha. Tamam tamam arkadaşlar. Korkaksınız bir de. Korkaksınız bir de. Sizi var ya, ah sizi güzelinden bir dava etsem hepinizi böyle tutup Twitter'dan atmışsınız bir de ne güzel. Oh. Siz var ya şimdi ne dava edilirsiniz ha. Acımamak gerek aslında. Bunlara acımamak gerekiyor. Oksijen yerine 31 çeken tipler bunlarla uğraşmaya başladık ya. Oksijen yerine 31 çekiyorlar. Şimdi bunlardan da çok var Twitter'da biliyor musun? Twitter bunların yuvası yani. Şimdi bunları elesek bunların yerine başkaları çıkacak. Sunday nickli favorim, benim de favorim bu çocuk. Bak favori ucubem. Şu favori ucubem bu arkadaşlar. Sunday Pussy Juice. Bu başlıkları çok mu düşünüyorlar acaba? Yok, çok düşünmedim. Başka kelimem yoktu. Yoktu aga, böyle başlık attım. Açıklamışım işte bile ya. İnsanlar neyi linç yiyeceğini bilmiyor. Topluluk içerisinde pedofili olan var. <laughs> Gelmişler benimle uğraşmayı deniyorlar. Siz akılsız insanı çok rahat linçlersiniz. Kendinizi de bir şey zannedersiniz. Burjuva falan zannedersiniz. Babacım marjinallik ya. Babacım cinsellik böyle bir şey. Buranın koruyucusu biziz babacım. Zaten oraya hani bir de parantez içinde yok et yazdım ama onların derdi yanlış anlamak. Bilerek yanlış anlamak istiyorlar ki linçleyebilsinler. Çünkü evlerinde oturuyorlar bunlar. Çoluk çocuk. Başarıları yok, amaçları yok, bir şeyleri yok. Bana sarmayı deniyorlar. Ama yanlış kişiye sarıyorlar, yanlış şekilde sarıyorlar. Ben her zaman tartışmaya açık bir insanım. Gelip benimle tartışabilirsiniz. Ama ne zaman ki bana küfür edersiniz, o zaman işte arkadaşlar ananız babanız karşınıza gelir. Der ki bu ne alaka? Derler, size bir kağıt uzatırlar. Kağıda bir bakarsınız. Davacı ve suçlu konumunda bulunan kendi isminizi görürsünüz. Dava tarihini falan görürsünüz. Tamam mı? Bir de eksi 18'seniz bu konuyla aileniz uğraşacak. Oturur düşünürsünüz. Karşıma gelirsiniz. Uzlaştırmak için mecburen yani. Uzlaştırmaya çalışırlar. Kendinizi acındırırsınız ananızla babanızla. Annen gelir yanımda ağlar. Oğlum yapma etme. Oğlum bizimki yapmış bir hata. Bizimki etmiş bir küfür. Oğlum ne olur yapma. Böyle çocuk böyle çocuk. Ver çocukluğuna. Şöyle yap böyle yap. Ya ben daha sizin hesap inceler misin abi diye ufacık ricanıza bile kıramayan insan, işte anneniz babanız karşıma geçip ağladığında sanmıyorum ki reddedebileyim onları ama çoluk çocuk ya. Yazık günah.